Ankara'da PKK'nın kuruluş yıl dönümünü bahane eden maskeli bir grup ortalığı savaş alanına çevirdi. Bankamatikler ve iş yerlerini molotofla ateşe veren grup, içerisinde müşteri bulunan bir marketi de ateşe verdi. Polis müdahale edince PKK yandaşları sokak aralarına kaçtılar.
Ya kardeşim benim anlamadığım, yani yanlış anlaşılmasın. Mesela bunu bir dindar bir grup yapsa, iflahlarını keserler, mıh gibi de çakarlar oraya. Hepsi de yakalanır. Yer gökte oynar. Ama bu çakallar acayip şımartıyor, ben anlamıyorum. Ya nasıl kaçar kardeşim sokak arasına? Ne demek kaçma yani? Ve nasıl bir eylem yapsın? Orada nasıl polis yok ya? Sivil polis bilmem başka türlü güvenlik elemanı yok yani. Çember alırsın, bir tanesi bile kaçamaz. Nasıl kaçacak yani? Değil mi ya? Olur mu öyle şey?
Mümkün.
Ankara'nın göbeğinde adam nasıl kaçıyor ya? Cadde değil mi bu? Arkasına sardın mı? Bitti. Orada kalır adam, hiçbir yere de gidemez. Girişi çıkışı kaparsın. Hepsini armut gibi toplarsın. Nasıl kaçıyormuş yani? Bir de öyle merkezi yerlerde mutlaka sivil polis bulunması lazım. Yeteri kadar. Güvenlik kameraları da var. Kaçtı. Hayırlı uğurlu olsun der gibi bir laf yani. Olmaz böyle bir şey. Kaçma olayı bir anında mıh gibi çakacaklar yani, anında yakalanacak. Böyle şey olmaz. Hep zaman biz bu haberi duyuyoruz ya, kaçtılar, ara sokaklarda kayboldular. Nasıl oluyor bu yani? Onu bir dindar grup yapsın, ben bir göreyim ya. Yani alayını toparlarlar hepsini birden ya. Böyle şey olmaz. Bunda bir gariplik var. Buna bir çözüm bulsunlar.